Mezarlıklar henüz satın alınmamış hanelerdir ve bu haneler sizin asıl evinizdir. Merhabalar, saygılar, sevgiler. Bugün 12 Ekim 2025 Pazar günü. Ilıman bir havanın hakim olduğu bir Ekim günündeyiz. Bu soğuk havalar ve beraberinde gelen kara bulutlar bazen canınızı sıkabiliyor bu mevsimlerde. Özellikle mevsimsel depresyona yakalananlar için derin sorular ve derin sorgulamalar bu zamanlarda başlıyor. Benim için pek başladığı söylenemez ama içimi kararttığı söylenebilir bu mevsimin, bu ayların, bu günlerin. Fakat mevsim ne olursa olsun, zaman ne zaman ne olursa olsun mücadele etmemek için bahane bulmamıza gerek yok. Mücadele etmeye ve sorgulama yapmaya ve bu sorgulamalardan canlı çıkmaya devam etmek zorundayız. Son vakitlerde, son zamanlarda <clears throat> çeşitli minik buhranlar yaşıyorum. Bunların da yansıması fiziksel olarak, tepkisel olarak <clears throat> gün yüzüne çıkabiliyor aniden. Ama yapacak bir şey yok. Bu bunalımların, bu yorulmaların beni, bizi ve herkesi daha da güçlü kılması dileğiyle yapacak bir şey yok. Hayatım boyunca bazı zamanlarda, bazı vakitlerde ortaya bazı sorular attım kendim için. Ve bu sorular hep kafamın etini, bir kenarını, bir kemiğini ısırıp durdu. Bazı soruları cevapladım, bazı soruları da hiç cevaplayamadım. Herkesin yaptığı gibi. Bu sorulardan biri de işte mezar sorusuydu. Ölünce herkesin gireceği bir mezar var. Dini inancınıza göre de değişir muhtemelen bu mezara girip girmeme mevzusu. Bazılarınız yakılmak, küllerini evrene karıştırmak isterken bazıları da dini inancı gereği <clears throat> bir mezarın içinde hesaba çekileceği günü beklemek ister. Benim de inancım galiba o yönde. Galiba değil, kesinlikle o yönde. Bu mezar sorusunu biraz daha açmak lazım. Mezar sorusu denince aklıma yani mezara niçin sahibiz veya neden bir mezarın içine giriyoruz? Bunca zaman ortalama insan ömrünün üzerine konuşmak gerekirse 70-75 yıllık süre boyunca şahit olduğumuz <clears throat> sınamalar, denendiğimiz imtihanlar bizi bir ufak toprak yerinin içine hapsedecek. Ama niçin, neden ve neden böyle olmak zorunda diye düşününce insanın Değişik cevaplar veresi geliyor. Veya hiç cevap veresi gelmiyor. Çünkü bence bu 100 yıllık zarfta tüm bu varoluşun oluşma zamanında ve oluşmaya devam etme sürecinde bu sorunun cevabı mutlaklık kazanacak gibi değil. Fakat ben bir gün kendime sordum. Neden bir mezara girmek zorundayım? Ya da neden bir mezara girmek zorunda insanlar diye kendime sordum. Üzerine bir şiir ya da eski tabirle manzume yazdım. Bunu okumak istiyorum. Bunu okuyup her zaman yaptığım gibi üzerine düşünmek istiyorum. Bakalım şiir nasıl olmuş? Siz nasıl bulacaksınız? Merak içindeyim. Haydi şiire geçelim. Şimdilik hoşça kalın. Mezar sorusu. Kazdığım bir mezar vardı. Kim olduğunu bilmediğim biri geldi. Ve şu soruyu bana yöneltti. Bir mezar ne kadar? İşte o an duraksadım. Hakikaten mezarın fiyatı vardı. Yılın kaç olduğunu bilmesem de sanırım mezara fiyat biçebilirdim. Üzerine akıttığım ter, emek ve gözyaşı. Şaşırtıcı bir fiyatı varmış hakikaten. Durdum ve biraz daha üzerine düşündüm. Tüm ömrün buraya hapsolacak. Solacaksın, çürüyeceksin. En sonunda ise bilinmezi çözeceksin. Bu kadar curcuna içinde en önemlisi. Bencesi bu kadardı sanırsam. Bir dünya malını gömmek için tam bir dünya malı harcamak gerek. Kaliteli kefenin ve ihtişamlı tabutun. Son kez sor kendine bakalım. Ne işe yarayacak bu kadar hazırlık? 16 Ocak 2025 saat 1. Şiir böyleydi. Kendi sorumu cevaplayabildim mi bilmiyorum. Fakat göçüp gitmeden önce bu soruyu kendine soranlar arasında olmak ve bu soruyu kendi çapında cevaplayabilme işini deneyenlerden biri olmak beni mutlu etti açıkçası. Üzerine düşününce bu şiirin aslında birkaç nokta var ve bu noktalar işte bazen tekrar bu şiiri okuyunca kafama böyle dank dank vuruyor. Bir dünya malını gömmek için tam bir dünya malı harcamak gerek kısmı. Ömür dediğimiz süre zarfı boyunca çok fazla para harcamak zorunda kalıyoruz hayatta kalmak için.
Günlük beslenme, barınma ve nicesi ki modern dünyada bazen harcamalarımız yaşamımızı karşılayabilse de elde kalan bir kısımlık parada bazen kendimizi mutlu etmek için değişik şeyler satın alıyoruz. Veya değişik arzularımızı karşılamak için mutluluk ya da tatmin olma duygusu gibi diyebiliriz buna. Farklı şeyler harcıyoruz. Farklı şeylere para harcıyoruz. Ve sanırım bazen o parayı harcadığınızda veya o parayı kazanabilmek için o zamanı harcadığınızda, sonrasında satın alma işlemi yaptığınızda bu olaylara, bu harcamalara değip değmediğinizi düşünüyorsunuz konu üzerine düşününce. Ve sanki bazen bir şeyler harcadığınızda acaba bunu yapmalı mıydım, yapmamalı mıydım diye düşünmesiniz geliyor. Eğer sizi sonrasında tatmin etmeyen bir şey yaptıysanız mal durumuna düşebiliyorsunuz tabiri caizse. Keşke yapmasaydım, çok ahmağım gibi şeyler söyleyebiliyorsunuz kendinize. O esnada da dünya malı siz oluyorsunuz bence. Elimizdeki en büyük mal, en büyük hazine bence zaman kavramı. Zaman. Ölüp gitmeden önce en değerliniz olan zamanı iyi harcamanız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle kendi açımdan bunu düzgün şekilde kullanmayı deniyorum. Zaman denilen birimi. Kaliteli kefenin ve ihtişamlı tabutun kısmında ise şöyle bir şey demek istiyorum. Ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar güç sahibi, nüfus sahibi olursanız olun, o toprağa, o kaybolmaya maruz kalacaksınız ve sanırım nasıl öleceğinizin, nasıl gömüleceğinizin pek önemi olmuyor o esnada. Dini törenler hariç tabii ki burada da bunu belirtmek lazım. Benim için mezar sorusu ve ölüp gitme olayı böyleydi. Siz ne dersiniz, nasıl düşünürsünüz bilmem. Fakat bu şiir ve düşünceler beni lanse ediyor. Bu konu üzerine bu kadar şey diyebilirim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daima gülmeyi ve esen kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.